Yani depremin ilk günden beri birçok STK'lar başımızın tacı, olmazsa olmazımız çocuklarla ilgili birçok etkinlik yaptı.
Değil. Evet arkadaşlar, sizden ricamız ikramlarımızı sıraya girerek, oyunlarımızda sıraya girerek düzenli bir şekilde yaparsak seviniriz.
Cumhurbaşkanlığımız, bugün İletişim Başkanlığımız bir tır dolusu mutluluk kılılıyla buluşuyor etkinliğini Türkoğlu ilçemizde yaptı.
Anlaştık mı? Anlaştık mı? Çok güzel, harikasınız.
Değerli Başkanım Fahrettin Altun'a çok teşekkür ediyorum. Ekibiyle burada yüzlerce çocuğumuzun bir nebze olsun normal yaşama adapte olması için gayret gösterdiler. Bu çalışmalar inşallah ilerleyen süreçte de devam edecek. Herkes buradaki depremden sonra yaşanan ortamda üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. Cumhurbaşkanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, TOKİ, Türkiye'deki STK'lar, özellikle Cumhurbaşkanlığımız bu konuda ilk günden itibaren devletimiz yanımızda. Bugün burada bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanımız değerli Fahrettin Altun Başkan'a ve burada emek veren ekibine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.